Bonjour, herkese merhabalar. Zafer Takı'nın önündeyiz. Buradan Eyfel Kulesi'ne doğru birlikte yürüyeceğiz. Şimdi kamerayı etraf çeviriyorum ki etrafı görün diye. Çünkü benim bu maskeli halimi görmek kimseye bir şey kazandırmayacaktır. Gelin bakalım. Başlayalım yürümeye. Önce bu Etoile'in çevresinde şöyle bir turlayacağız. Şu ışıklardan karşıya geçe geçe devam edeceğiz. Oradan da Kleber'den, yani şöyle bulvarlardan biri olan Kleber'e gideceğiz şu tarafta. Sevgili Soprano Plus geldi, hoş geldi, sefalar getirdi. Diğer gelenler de hoş geldi. Daha sonradan izleyecek, izleyecek olanlara da keyifli seyirler diliyorum. Şimdi yeşilimiz yandı. Karşıya bir geçelim. Geçerken şöyle güzel ortalayalım. Fakat şeyin bir yayın kalitesi, hmm, çözünürlük ayarı varmış. Onu maalesef bulamadım. yedi yüz yirmi e, piksel galiba şu an. Bin, bilmem kaç olması gerekiyor. YouTube Pariste.Net kanalının bildirimi açık. Her an takipteyim diyor sevgili Ali Asker. Evet, e, tabii biliyorum herkesin şeyi açmak o kadar zevkli değil ama işte sevdiğiniz kişilerin bildirimlerini açarsanız yayınları kaçırmazsınız. Şimdi Şanzelize burada. Buradan çok yürüdük. O yüzden şimdi aşağıya yürümeyeceğim. Normalde şuradan Şanzelize biliyorsunuz Concorde Meydanı'na kadar gider. Merhaba Şükrü Hanım, hoş geldiniz. Burada on iki tane böyle cadde var, bulvar var biliyorsunuz. Cem Kılıç korona testi yaptırmış. Umarım negatif çıkar. İçiniz rahat eder. Sevgili Soprano Plus'ta sadece Pariste.Net için bildirimleri açmış. Bu benim için çok değerli. Çok teşekkür ederim. Şimdi mikrofon şöyle sağ tarafımda. Umuyorum sesim iyi geliyordur. Şu te-, gimbal'ı da kolumuza bir takarsak en azından biri kapıp götürürse azıcık zorlanmış olsun. Biraz emek harcasın.
Teşekkür ediyorum Erol Bey. Siz de hoş geldiniz. Yeşilimiz yandı. Karşıya geçiyoruz. Şimdi şuradan Şanzelize'yi şöyle aşağıya doğru göstereyim size. Ekrandaki yazıları az sonra okuyacağım karşıya geçince, bir saniye. Ses geliyor. Süper. Burası Etoile, Yıldız Meydanı olarak geçiyor biliyorsunuz. Place de l'Étoile. Bir de Place de Charles de Gaulle Etoile olarak da söyleniyor. Şuradan aşağıya direkt yürürseniz Sen kıyısına ulaşırsınız. Şöyle yürürseniz. Ses ve görüntü harika. Bir de ister isteyenler, imkanı olanlar televizyona aktarabiliyorlar biliyorsunuz görüntüyü. O zaman full bir yayın izleyebiliyorsunuz. Ee, babamın e, sağlığı şu an daha iyi. İkinci anjiyoyu bir türlü olamadı. Sanıyorum önümüzdeki haftaya kaldı ikinci anjiyosu. Çok teşekkür ediyorum ilginize. İlk İstanbul'da kalmamışım çünkü bu kadar süre bekleyemezdim. Sevgili Soprano Plus televizyondan izliyormuş. Harika. Çok sevindim. Tamam, o zaman biraz daha yürüyelim şöyle. Burası da Avenue Diana. Iena tabii ki. Ee, bakın şuradan Eyfel'in ucu gözüktü. Ama biz Kleber'den gideceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Yeşil yandı, geç.
Bizim caddemiz burası Avenue Kleber olacak. Böyle dümdüz yürüyeceğiz. Ve yolun sonunda bizi Eyfel Kulesi bekliyor. Buranın altından altı numaralı hat geçiyor biliyorsunuz. Birazdan iki mi üç istasyon göstereceğim size yolumuzun üstünde. Bu arada telefon gelirse yayın kesilebilir. Ben devam edeceğim sonra, hiç merak etmeyin. Bu yayınları YouTube'dan yapıyorum ki kalsın. Hem şey olarak kalsın, görsel koleksiyon olarak hem de tarih arşivi olarak kalsın. Bugün yirmi iki Ekim iki bin yirmi Perşembe. Paris'te korona günleri, pandemi günleri devam ediyor. Akşamları sokağa çıkma yasağı var. Saat yirmi birden sabah altıya kadar. Bunu saat akşam dokuz, yediye çekmeye çalışıyorlar. Bakalım nasıl olacak. Şu an Türkiye'de saat, saate de hiç bakmadan başladım yayına ve ekranda saati göremiyorum. Türkiye'de saat kaç acaba? Türkiye'yi bana söylerseniz sevinirim. on iki otuz. on bir otuz. Tamam. Bir olduğu zaman bana söylerseniz Türkiye'de çok sevinirim. Yani yarım saat bir sohbet etmiş olalım. Bakın burası Kleber. altı numaralı hat. Aslında Kleber'le Zafer Takı'nın altı, Etoile'in arkı altı bu kadar yakın birbirine. Ee, Ankara Bahçeli Evler'de Erol Bey'in bütün arkadaşları YouTube'dan izliyormuş şu anda. Çok sevindim. Teşekkür ederim.
Evet, Türkiye'de saat bir olunca bana söylerseniz ben de yayını ona göre bitiririm. Çünkü saat e, yani şeyim var, bir randevum da e, var. Oraya yetişeceğim ve bisikletle gitmem gerekiyor. O yüzden önce bir bisiklet bulmam gerekiyor. Şu bisikletler var ya, velipler, bakın. Onlardan bulup yoluma devam etmem gerekiyor. Aslında bir aparat bulsam, şöyle sarsıntısız bisiklete taksam, bisiklete koyup sizi Paris sokaklarında dolaştırsam çok keyifli olur. Burası bir otel. Parası olanlar burada kalabilir. Bir tane e, kişiye göre takım elbise yaptırana üç tane gömlek hediyeymiş. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Paris'te bulutlu bir gün var e, bugün. Çok soğuk değil aslında. Sonbaharın renkleri her yeri kapladı. Aslında bir gün bir parktan yayın yapmak istiyorum. Geçen Tuileries Bahçesi'ni gezdik. Belki sonra Lüksemburg Bahçesi ya da Park Montsouris'i gezeriz.
Paris her mevsim güzel gerçekten. Şimdi kış geliyor. Kışın aslında Noel coşkusuyla birlikte her yer ışıl ışıl olduğu zaman zevkli oluyor. Bakalım bu yıl pandemi nedeniyle sokaklar nasıl olacak? Belki Paris sokaklarından böyle canlı yayınlar yaparız e, gece akşamları ışıklar yandığı zaman. Ama bilmiyorum Noel coşkusu olacak mı? Yeniden evlere tıkılacak mıyız? Ankara'da güzel ve güneşli bir gün var, hava, hava varmış. Ne mutlu size, tadını çıkarın benim yerime de. Benim favori parkım Lüksemburg Bahçesi'dir. Paris'e gelince olmazsa olmazımdır diyor Erol Bey. Ben de Lüksemburg Bahçesi'ni çok çok severim. Ama tabii benim evim şeye direkt ulaşıldığı için Tuileries Bahçesi'ne. Kemal Bey, bir dakika kaçtı yayın, şey, Kemal Dinç diyor ki Ahmet Bey bir gün sizi canlı yayın yaparken sokakta yakalayacağım. Sunumunuz için teşekkürler. Çok kaliteli içerikleriniz diyor. Çok çok teşekkür ederim. Beni her zaman yakalayın. Gördüğünüz zaman mutlaka selam verin. Bazen rahatsız etmek etmemek adına e, selam vermiyorlarmış. Sonradan mesaj atıyorlar. Yani e, saygılarına da tabii teşekkür ediyorum. Çünkü hakikaten rahatsız etme durumu da olabilir bazı durumlarda. Hani o incelikler için teşekkür ediyorum insanlara ama her zaman bir selam verebilirsiniz. Birkaç kez sokakta karşılaştık. Hatta canlı yayında da karşılaştık. Hatta bir kere birisi canlı yayında izlerken telefonu gösterdi bana. Bakın sizi izliyorum diye. O çok hoşuma gitmişti. Bir de çok çok eski birkaç, üç yıl önce falan mıydı? Takip edenler bilir. Şanzelize'de evlenme teklifi almıştım canlı yayında. <laughs> Sokak ortasında, hiç unutmam onu. Çok komik bir anıdır. Bazılarınız o ana tanıklık ettiniz. Şok geçirmiştim.
Şükrü Hanım. Ee, sağ olun. Şöyle, e, tabii ki korona nedeniyle, e, Covid on dokuz nedeniyle e, Türkler Paris'e gelemedikleri için benim de e, gelir kaynaklarım Paris'e gelen Türkler ya da Paris'te yaşayan Türklerin e, ilgileri olduğu için şu an kimse gelemediği için hiçbir akış yok. Söz konusu değil. Epeydir bu böyle. Önümüzdeki ay başı için çok güzel bir proje yapacaktık. Ama e, şehirler arası seyahatler yapmam gerekiyordu. Sokağa çıkma yasağı var akşamları. O yüzden o proje iptal olmak zorunda kaldı. Beni e, iş anlamında heyecanlandıran tek şeyi de bu şekilde kaybetmiş oldum. Hatta bugün oldu bu. Çünkü bu pandemi koşullarında işte Marsilya'ya, Montpellier'e falan gitmem gerekiyordu. Ee, ben trene binmek istemiyorum. Arabayla gitmem gerekiyordu ama program arabaya uygun değildi. Yani trenle daha hızlı gitmek gerekiyordu. Ama ben e, gü- güvenlik nedeniyle arabayla gitmek istiyordum. O yüzden de bu şartlar altında o projeyi hayata geçiremedik. Geçiremeyeceğimiz bugün belli oldu. Durumlar bu merkezde. Bir dakika, birkaç yorum daha geldi. Sopran Plus her blogger'a nasip olmuştu böyle bir teklif diyor. Evet, e, yakın doğulu bir kadındı. Bana kağıt vermeye çalıştı. Şey, hayır, kağıt vermedi de cep telefonundan e, Çince'den İngilizce ya da bilmediğim bir dilden İngilizceye Will you marry me yazmıştı. Benimle evlenir misin diye. <laughs> Bir cep telefonundaki çeviri uygulamasını göstermişti. Onu hiç unutmuyorum. Çok şok geçirmiştim. Çünkü bir de epey beni takip etmişti hatırlarsanız. Tabii tabii her şey bir şekilde yoluna girecek, girmek zorunda. Yani bu hayat böyle sürmez. Zaten bu hayat böyle sürecekse tasımızı tarağımızı toplayıp bir kıyı kasabasına bir yerlere yerleşelim. Hayatı orada sürdürelim. Yoksa böyle yaşanmayacak, olmaz yani. Bakın şöyle aşağılarda garajlar var. Bu eski görünümlü araba e, şeylerin, e, binaların altları öyle garaj. Zaten otoparkınız yoksa çok perişan bir durum. Şöyle bir bilgi vereyim ben size. Paris'te yüz elli bin dolayında e, park yeri varmış. Yani şöyle sokağa park edilen yüz elli bin park yeri varmış. E, ve Paris Belediyesi önümüzdeki aydan itibaren bu yüz elli bin yerin yetmiş binini iptal edecekmiş. Oraları yeşer, yeşillendirecekmiş ya da başka amaçlarla kullanacakmış. Amaç şehre arabayla girişleri sınırlamak.
Hani park yeri bulamayınca ne yapacaksınız? Arabayla gelmeyeceksiniz Paris'e. Ya da arabayla dolaşmayacaksınız. Böyle bir durum söz konusu. Ah, biraz kitap bakalım. Çocuk kitaplarını çok seviyorum. Hele ilk Fransızca öğrenirken o kadar çok işime yarıyordu ki. Şöyle bir rehber kitapta ben hazırlasam. T V bağlantıları geçen canlı yayında konuşmuştuk zannediyorum. Artık ben kabul etmiyorum çıkmayı televizyona. Yani gerek duymuyorum. Çünkü dediğim gibi gündemi takip etmekten yorgun düştüm. Biraz kafa dinlemek istiyorum. Bekir Bey diyor ki iki bin on yedide sizin videolarınızdan faydalanarak gezmiştik. İl de la Cité'de Selvi'nin altın... Oturdunuz mu orada? Salkım Söğüt. Salkım Söğüt o değil mi? Salkım Söğüt olması lazım. Salkım Söğüt'ün altında oturdunuzsa ve Sezen Aksu'dan nasıldı o şarkı? Ve biz ikimiz gölgesindeydik bir salkım söğüdün. Ölümsüz bir sevgi parlıyordu gözlerinde. Tabii yürürken böyle ağzımda maskeyle bu kadar söyleyebiliyorum. Kusura bakmayın. Yeşil yandı geç. Koşmaktan ne hale gelmiş arkadaş. Ter içinde. İnsansız Paris pek tatsız, haklısınız ama hiç değişmiyor e, ilgi. Bakınız şuradan ev fiyatlarına bakalım biraz. Şu gördüğünüz ev seksen altı metrekareymiş. bir milyon üç yüz bin. Şu gördüğünüz ev iki yüz on üç metrekareymiş. üç milyon yüz yirmi bin. Heh, size şahane bir ev buldum. Eyfel'i de görüyor azıcık. yedi milyon iki yüz kırk beş bin euro, üç yüz seksen altı metrekare. Düşünürseniz <laughs> yardımcı olurum size.
Böylelikle ev fiyatları hakkında da bir fikir vermiş olalım. Paris'te bir hüzün var sanki diyor Fikret Işık. Ee, burası zaten ama çok kalabalık olan bir cadde değildir her zaman için. Görece sakindir. O yüzden bir tenhalık var. Ee, sonbaharın hüzünlü havası tabii ki etkiliyor hayatı. Ama yok, güzel, ben kafa dinliyorum. Hatta bana hala gürültülü geliyor burası şu an. Biraz daha sakin olsa ne güzel olur. elli metrekare yeter. Rue Claire tercihimdir. Para önemli değil. Nasıl olsa hayal kurmak bedava. Şimdi şöyle elli metrekare yetiyor fakat misafir için bir oda daha lazım. O yüzden hazır do-, e, hayal kurmuşken el, e, kendinizi korkak alıştırmayın. altmış metrekare isteyin. Bir ar-, yani iki artı bir bir ev olsun ki misafiriniz geldiğinde salonda çekyatta yatmak zorunda kalmasın. Çünkü bana misafir geldiğinde salonda çekyatta yatmak zorunda. Değil mi efendim? Şimdi Trocadero'ya geldik. Paris, Paris şehir değil şiir alıntı diyor sevgili Fikret Işık. Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Şuraya, şuraya bakar mısınız şu yollara? Yani nereye şey yapsanız, dönseniz Paris'in ambiyansı nasıl desem, aşk var ya. Bilemedim şimdi ne diyeceğimi. Şimdi arkadaşlar size sol mu sağ mı diyeceğim. Çünkü Eyfel'e şuradan mı bakalım yoksa şu ortadaki adadan mı bakalım? Sol mu sağ mı diye size sorayım. Ona göre siz ne dersiniz? İlk söyleyenin dediği yöne geçeceğim. Sol olsun dedi Şükrü Hanım. Soldan gidelim. O zaman size e, herkes sol dedi, süper. E, şey yapacağım. Paris'e ilk geldiğimde, gerçi bu Paris'te üç gece dört gün Paris, hatta bir günde Paris videomda da var. Paris'e ilk geldiğimde ilk yaşadığım duyguyu canlı yayında şimdi tekrar anlatayım. Daha önceki Instagram yayınlarında anlattım ama onlar uçtu gitti. Bu YouTube videoları kalıcı olacak. Şimdi şu metrodan çıkarsınız. altı numaralı metronun Trocadero istasyonundan çıkar. Şu tarafa doğru yürürsünüz. Önce şöyle bir meydana bakarsınız. Aman da ne güzel yermiş dersiniz. Paris şahaneymiş dersiniz. Bu bina neyin nesi dersiniz. Şöyle bakarsınız. Şöyle eski, yani e, çok özelliği olmayan ilk bakışta bir binadır bu. Şöyle etrafınıza bakarsınız. Böyle bakarsınız, bakarsınız, bakarsınız. Bu heykel kimin heykeli acaba diye sorarsınız. Sonra yürürken, yürürken, yürürken kafanızı sola bir çevirirsiniz. Karşınızda Eyfel. Kesinlikle öyle. Son, son derece güzel ve ahenkli bir grubuz. Teşekkür ediyorum. Tabii şimdi hava biraz kapalı olduğu için Eyfel'in bu halini de görmüş olalım. Da başka hallerinde defalarca gördük. Aslında hava o kadar kötü değil. Şöyle masmavi bir gökyüzü var. Şuradan geliyorsunuz ve Eyfel'e şöyle bakıyorsunuz. Ha, hafif güneş açar gibi oldu. Eh tabii Eyfel Kulesi civarındaki işportacı siyahi abilerimiz hep var dediğiniz gibi. Nedense buna bir çözüm üretmiyorlar, bilmiyorum. Ama yani insanı da şey yapmıyorlar, zorla rahatsız etmiyorlar. No thanks dersiniz. Hatta no mercy dersiniz, olur biter giderler. Ee, hiç onlarla muhatap olmayın bence.
Şimdi ben sizi Eyfel'e kadar getireceğim demiştim. Şöyle normalde şuradan aşağı da gidebiliriz ama bugünkü yayında bunu yapmak istemiyorum. Çünkü yarım saat olacak neredeyse. Ee, yarım saatte bitirelim istiyorum bu yayını. Başka bir gün buradan aşağıya yürürüz. Böyle böyle turlarımızı tamamlarız. Çok güzel bir arşiv oluştururuz. Şimdi tabii ne haldeyim bilmiyorum ama şöyle bir on iki elli, tamam, yavaş yavaş şöyle yapalım. Heh. Saçlar maçlar idare edeceğiz artık. Aman bir daha mı geleceğiz dünyaya? Eyfel Kulesi. Ben Trocadero'dan herkese, bir dakika aman Eyfel'i kapatmayayım. Eyfel kıymetli. Şöyle peçemi açayım. Şöyle bir göstereyim. Gözlük de düşüyor. Selamlar, sevgiler olsun. Bu yayınları paylaşırsanız çok sevinirim. Herkese mutlu ve güzel günler diliyorum. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.